Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
Siyasette yeni ittifak arayışları 4. Emre Kongar, 16 Ocak 2025. Türkiye şu anda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen şahsım devleti modelinden kaynaklanan bir rejim bunalımıyla karşı karşıya. Sağ kesimdeki politikacılar sadece muhalefette oldukları zaman temel hak ve özgürlükleri savunuyorlar. İktidara geldikleri zaman bunları muhalefete tanımıyorlar ve anayasaya da uymuyorlar.
Mevcut iktidar bu geleneksel sapmayı yargı organlarının oluşumlarını iktidarın kararlarına bağlayıp yargı bağımsızlığını yok ederek gerçekleştirdi. Dolayısıyla şu anda yaşanan bütün siyasal, ekonomik ve hukuksal sorunların temelinde yatan rejim bunalımının çözümü temel hak ve özgürlükleri savunacak partilerin ve görüşlerin ittifakıyla çözülebilir. Bugünlerde yeniden gündeme getirilen Kemalistlerle sosyalistler arasındaki ittifak bu arayışlar çerçevesinde anlam ve önem kazandı.
Kuramsal olarak tartışılması en güç konular Kemalizmin ve sosyalizmin ne olduklarıdır. Çünkü Kemalizm de Atatürkçülük de adlarını Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ten aldığı için herkes tarafından saptırılan kavramlardır. Kemalizm, kimi zaman Atatürk devrimini oluşturan laik cumhuriyete ve cumhuriyet devrimlerine karşı olan şeriatçılar ve etnikçiler tarafından Atatürkçülüğe karşı olarak sadece İstiklal Savaşı'nı kapsayacak biçimde veya sadece Jakobenlik olarak bile kullanılmaktadır.
Sosyalizm, komünizm ve Marksizm ise uzun yıllar yasalarla yasaklanmış olmasından kaynaklanan nedenlerle farklı biçimlerde dile getirilmiş ve kimi zaman birbirlerine düşmanca bakan gruplar ve partiler tarafından bile değişik tanım ve uygulamalara konu olmuşlardır. Ben bugün burada, bence her ikisinin de özünü belirten iki kuramsal yöntem tanımı yaparak ittifak önerisinin reel politika açısından tartışılmasını pazar günkü yazıya bırakacağım.
Bence Atatürkçülük ve Kemalizm hemen hemen aynı şeylerdir. Atatürkçülük, Kemalizmi de kapsayan bir akıl ve bilim yolu, yöntemi demektir. Kemalizm, Atatürkçülüğün 1920'ler, 1930'lar Anadolu'sunda geri kalmış bir din, tarım toplumuna çağ atlatmak için kullanılan bir kısa yol reçetesidir. Bence Marksizmle sosyalizm, komünizm de hemen hemen aynı şeylerdir. Marksizm, tarihe ve geleceğe toplumların üretim ilişkileri bağlamında diyalektik mantıkla bakan bir yöntemdir. Bu yöntem genç ve olgun Marx farklarını Leninizm, Stalinizm, Maoizm, Enver Hocacılık, Titoculuk gibi bütün farklı ve kimi zaman birbirine düşmanca olan uygulamaları da kapsar.
Gerek Atatürkçülükle Kemalizm, gerekse Marksizmle sosyalistlik ve komünistlik bence kuramsal tartışmalarda, uygulamalarda ve elbette reel politikte birbirlerinden çok farklı ve hatta düşmanca kamplarda da olabilen ideolojik, siyasal, kültürel, ekonomik yöntemlerdir.
Ama esas özleri, tözleri bence akıl, bilim, üretim ilişkileri, sömürü ve diyalektiktir. Bağımsızlıktan, özgürlükten, eşitlikten, laiklikten, adaletten ve barıştan yanadırlar. Bence gerisi ayrıntıdır ve coğrafyanın, tarihin, ülkenin, toplumun koşullarına göre değişir. Yazımı bitirirken sakın yanlış bir izlenim vermiş olmayayım.
Kuramsal olarak aynı temel ilkelere sahip görünseler de, bundan önceki üç yazımda tarih boyunca Türkiye'de Atatürkçülükle Marksizmin laik ve demokratik cumhuriyet için bir türlü ittifak kuramadığını, tam tersine laik ve demokratik cumhuriyetin altını oyan gelişmelere yol açtığını anlattım. Pazar günkü yazıyı bekleyin lütfen.
Not: Bence kelimesini ukalaca bir tavırla değil, ben bilirim anlamında değil, tam tersine mütevazı bir tutumla. Siz elbette katılmayabilirsiniz. Ben şimdilik böyle bir öneride bulunuyorum anlamında kullanıyorum.
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet.com.tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. 100 yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.